Merhaba, ben yine kendimi kısaca tanıtmak istiyorum. İsmim Cihangir Ertekin, çocuk hastalıkları uzmanıyım. Meslekte 37 yılım. Bu 37 yıldaki bilgi ve tecrübelerimi sizinle paylaşmak istiyorum. Bu haftada ben size 7 aylık çocuğun gelişimini anlatmaya çalışacağım. Biliyorsunuz daha önceki haftalarda seri halinde ay ay tüm bebeklerin gelişimini anlatmıştık. Arkadaşlar bu konu çok önemli. Niçin önemli? Hekime geldiğiniz an birçok şikayetlerle, sizin şüphelerinizle biz hekimler yönleniriz. O yüzden çocuklarınızın her ay gelişimlerini takip ederseniz, bu gelişimlerinde de bir aksama olursa bizim için uyarıcı olur. Çünkü bu gelişimsel hareketleri, konuşmaları çocuğun beyin gelişmesini gösterir ve önemlidir. O yüzden herhangi bir gecikme varsa çocuğun beyniyle ilgili bir sıkıntı var mı yok mu hekimlere uyarmış olursunuz. O yüzden bebeklerinizin aylık takibini sizlerin de takip etmeniz bizim için ve bebeğiniz için çok faydalı olacaktır. Bu konunun dışında arkadaşlar bu aylarda boy, kilo ve baş çevresi gelişimi nasıl oluyor? Boy gelişimi arkadaşlar ortalama 1,5-2 santim olur ayda. Erkeklerde 69, kızlarda ise 66 santim olur. Yine kilo gelişimi, yine ortalama olarak söylüyorum. Erkeklerde 8 kilo 400 gram, kızlarda ise 7 kilo 400 gramdır ve ortalama 300-400 gram bir kilo alımı olur. Yine baş çevresi erkeklerde 44 santim, kızlarda 43 santim ve ayda 1 santim büyüme olur. Bunlar ortalama değerlerdir. Bu arada unutmayın, her bebekte farklı farklı boy kilo değerler olabilir ve bu bebekler sağlıklı olabilir. Fakat buna çocuk hekiminiz karar verir. Yani bu dediğim rakamlar ortalama değerlerdir. Bunun dışında arkadaşlar bu dönemlerde beyin gelişmesinin direkt göstergelerden bir tanesi çocuğun hareket gelişimidir. Hareket gelişmeleri içerisinde 7 aylık çocuklarda emekleme başlayabilir. Fakat bazı bebeklerde emeklemeyebilirler. Bu normal bir şeydir. Yüzü koyun durmak istemeyen çoğu bebek emeklemek istemez. Ve bu emekleme ile arkadaşlar çocukta ev hareketleri, evde hareketlenmeler başlar. Onun dışında bu aydan sonra artık çocuğun desteksiz oturmasını bekleriz. Ve 7. ayda yine bardaktan su içmeyi de çocuğa öğretebilirsiniz. Yine 7. aydan sonra arkadaşlar çocukların parmaklarında parmak hareketleri artar. İnce motor hareketler diyoruz. Bununla ilgili bebekler her türlü eşyayı alırlar, incelerler, atarlar, yeniden alırlar, bu şekilde öğrenirler. Emekleyen çocuk, evin içerisinde hareketlenen çocuk evin içerisindeki her şeyi karıştırır. Her şeyi eller, her şeyi elini sokmak ister ve bu şekilde tanır ve öğrenir. Fakat dikkat etmeniz gereken işte ev kazalarının arttığı bir dönemdir. Özellikle elektrik prizleri falan gibi yerleri, tehlikeli olan yerleri bantlayarak kapatmanız gerekir.
Bunun dışında arkadaşlar çocuklar önlerinden geçen hızlı hareket eden şeyleri gözlerler ve yakalamaya çalışabilirler. İnce motor hareketleri, parmak hareketleri arttığı için sofrada oturan çocuk kaşık tutabilir. Onun dışında el çarpma, el sallama gibi hareketlerde de bulunabilir. Bunun dışında arkadaşlar diğer gelişme konuşması. Bu arada öğrenme yeteneğiyle çocuklarda dil gelişimi artıyor. Daha çok öğrenmek istiyorlar ve hecelemeleri artıyor. Datta gibi, babba gibi kelimeler söylemeye çalışıyorlar. Bu arada bu aydaki bebekler aynaya bakarak kendilerini seyretmeyi ve kendileriyle konuşmayı çok seviyorlar. Kendilerini yakalamayı seviyorlar. Ve bu arada basit emirlerle uyuyorlar. Lafları anlıyorlar, konuşmaların çoğunu anlıyorlar. Otur, yat, kalk gibi kelimeleri anlıyorlar ve bunları uygulamaya çalışıyorlar. Ve bu arada arkadaşlar uykularının geldiğini, sinirlendiklerini, mutlu olduklarını yüz ifadelerinden ya da bağırarak, çağırarak ya da gülücükler atarak, çığlıklar atarak bu tür seslerle de belirtiyorlar. Yine yabancılardan korkmaları artıyor. Yüksek sesle ürkmeleri, irkilmeleri artıyor. Böyle elektrik süpürgesi, çamaşır makinesi gibi şeyler yüksek seslerden ürküyorlar. Bu arada sese sesli yanıtla vermeye başlayabilir. Şimdi asıl önemli olan konu arkadaşlar 7 aylık olan çocuklarda çocuk terbiyesinin ilk adımları atılıyor. Çocuklar 7 aylık olunca neyin doğru olduğunu, neyin yanlış olduğunu daha önceki videolarda anlattığım sebep-sonuç ilişkisi geliştirerek sizlerden öğrenirler. Ve bu konuda tutarlı olursanız çocuğun bebek neyin doğru ve yanlış olduğunu bilecek. Örnekleme istiyorum. Mesela burnunu tuttu, burnunuzu çimdikliyor çocuk. O anda yüz ifadenizle işte of, ah diyerek, hayır diyerek ya da yüzünüzün mimiklerinizle bunun doğru olmadığını belirtmeniz gerekir. Diğer arkadaşlar anne baba olarak 7 aydan sonra kurallar koymanız gerekir. Neyin doğru, neyin yanlış olduğuyla ve bu konuda tutarlı olmanız gerekir ve bebek neyin doğru olduğunu bu aylarda sizin tutumlarınızla öğrenir. Örneğin diyelim ki bu 7. aydan sonra çoğu bebek ağlayarak size her şeyi yaptırmak ister. Kucağa gelmek ister. Buna müsaade etmemeniz gerekir. Tabii ki çocuk aç, susuz, uykusu geldi. Kucağınıza alıp gerekeni yapacaksınız. Bunlara kastetmiyorum. Çocuk 7. aydan sonra ağlamayı bir silah olarak kullanır ve size her şeyi yaptırmaya çalışır. Ve çocuğun her şeyini yapar, isteyeni yaparsanız sonuç olarak şımarık bir çocuğunuz olur. Ve bunun ilk temellerini, yani çocuk terbiyesinin ilk temellerini 7. ayda olunca atarsınız. Onun dışında arkadaşlar oyun gelişmesi. Bunun dışında böyle oyun gelişmelerini böyle yüzünüzü kapatın, açın, hatta gibi oyunlar yapın. Herhangi bir oyuncağı battaniyesinin altına koyun, tekrar geri alın. Böyle saklama, çıkarma gibi hareketler yapın. Çok hoşuna gidecektir. Daha önceki videolarda anlattığım gibi renkli toplar, renkli halkalar çok hoşuna gider. Böyle resimli kitaplar, o resimli kitapları okumanız, resimleri tanıtmanız çok hoşuna gider ve unutmamanız gereken daima sık uyarı. Sık uyarıyla çocuk çok öğrenecektir. Her şey beynine bir bilgisayar gibi hafızasına Kazıyacaktır. Arkadaşlar, bebek gelişimi bir merdivenin basamakları gibi basamak basamak artar beyin gelişmesiyle birlikte. Yani her ay çocuk üzerine bir şeyler koyar. Benim bir prensibim var. Daha önceki anlattığım bilgileri tekrar anlatmak istemiyorum. O yüzden daha önceki videolarda çocuk gelişimini izlerseniz 7. aydaki bebeğin gelişimini daha iyi anlamış olursunuz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen abone olun, videoyu beğenip beğenmediğinizi belirtin. Zil sesini tıklamayı unutmayın. Bu bilgileri faydalı görüyorsanız paylaşırsanız çok sevinirim. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.